Evet arkadaşlar, yeni bir konudayız. Konu başlığımız ne? Türkçe'de kullanılan alfabeler. Devam edelim hocam. Şimdi arkadaşlar, tarihi seyir içinde Türklerin kullandıkları alfabeler nelerdir? Onlara bir bakalım. Türkler arkadaşlar şöyle baktığımızda yedinci yüzyılda ya da e, altıncı yüzyılda Sogd alfabesiyle başlıyor. İlk yazıtımız biliyorsunuz Bugut yazıtı. E, tarihte kullandıkları ilk yazıt Bugut yazıtı. Bugut yazıtı biliyorsunuz Sogd alfabesiyle yazılmış arkadaşlar. Daha sonra Türkler kendi alfabelerini kullanıyor. Yani Göktürk alfabelerini kullanıyorlar. İşte o tarihi seyir içerisinde arkadaşlar bin üç yüz elli yıla yakın bir sürede Türklerin kullandığı kaç değişik alfabe var arkadaşım? on üç değişik alfabe var. Yani senin anlayacağın Türklerin kullanmadığı alfabe bize küsmüş. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buyurun bakalım Türklerin kullandığı alfabeler neler? Köktürk alfabesini kullanmışız. Sogd alfabesini, Uygur, Mani, Brahmi, Tibet, Süryani, Arap, Grek, Grek alfabesini kullanmışız. Dikkat edin. Ermeni alfabesi, İbrani alfabesi, Latin alfabesi, Kiril ya da Slav alfabesini kullanmışız. Peki bunlardan en önemlileri hangileridir diye soracak olursak şurada başlayanlardır arkadaşlar. Köktürk, değil mi? En önemlileri şunlardır. Köktürk, Uygur, Arap, Latin ve Kiril alfabeleri, bunlar Türklerin uzun süreli, çok eser verdikleri önemli alfabelerimizdir. Peki Türkler şu anda yaşadıkları coğrafyada hala yaşayan Türkçeler içerisinde hangi alfabeleri kullanıyorlar? Latin alfabesi kullanıyor. Mesela biz Latin alfabesini kullanıyoruz. Kiril alfabesini kullanan Türkler var ve Arap alfabesini kullanan Türkler var yaşayan dönemde. Efendim devam edecek olursak diyor ki bak bu kadar farklı alfabe kullanılmasının sebebi ne? Göçebe bir toplumuz arkadaşlar. Göçebe bir toplum olduğumuz için de değişime açık bir yapımız var. Birden çok alfabeyi ne yapmışız? Kullanmışız diyoruz. Geçelim hocam. Şimdi arkadaşlar devam edelim. İlk olarak Göktürk alfabesi ile başlayalım. Diyor ki bak Türklerce kullanılan ilk alfabedir. Şimdi dediniz ki az önce hocam Bugut yazıtı, Sogd alfabesi Türklerin kendine has, kendi ürettikleri ilk alfabe Köktürk alfabesi ama Türklerin kullandığı ilk alfabe Sogd alfabesidir, ona dikkat edin. Batı'da eski Türk Runik yazısı diye geçer. Edebiyatçılara soru olarak geldi. Runik Türk yazısı. Neymiş? Göktürk alfabesi.
Efendim Göktürk alfabesi olarak da bilinir arkadaşlar. Peki runik yazı denmesinin sebebi nedir? İskandinav kitabelerinde Run yazısı diye geçiyor. Run gizemli, sır, esrar demek. Runik yazı, gizemli yazı. Niye? Çünkü arkadaşlar bin yedi yüz otuz yılında bu eserler bulunuyor, değil mi? Ya da tespit edildiği ortaya çıkıyor. Strahlenberg adlı kişiyle birlikte. Peki çözümü ne zaman? bin sekiz yüz doksan üç yılında bir makale yayınlayarak Thomson çözüyor. Dikkat eder misiniz? yüz altmış üç yıl bu yazıyı çözemiyor. Kimler? Bilim adamları. İşte o yüzden runik, gizemli, esrarlı yazı anlamına geliyor diyoruz. Köktürk alfabesi arkadaşlar otuz sekiz harften meydana gelir. Dördü ünlüdür, diğerleri ünsüz, çift ünsüz olanlar, hece işareti olanlar vardır. Göktürk alfabesiyle yazılmış en önemli eserler Yenisey yazıtları, Orhun abideleri ve ırk bitik kağıda yazılmış Köktürk harfli tek metindir. Diğerleri taşa yazılmıştır. Devam edelim. Arkadaşlar şu çok önemli bir bilgi. Köktürk alfabesiyle yazılmış eserleri size sorabilirler. Yani biz bu alfabelerin hemen adını yazıp geçebilirdik. Ama şöyle soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Köktürk alfabesiyle yazılmış eserlerdendir ya da eserlerden biri değildir diye. Arkadaşlar Köktürk döneminde Köktürk çağına ait Göktürk alfabesiyle yazılan eserler neler? Çoyren yazıtı. Bak buna dikkat edin. Türklerin ilk yazılı eseri diye geçer. Niye? Çünkü Göktürk alfabeli ilk eser Çoyren yazıtıdır ve o yüzden de biz eski Türkçenin başlangıcını bununla başlatırız. Tamam mı hocam? E hocam Bugut yazıtı vardı. O bizim öz malımız, öz alfabemiz olmadığı için, yani öz malımız derken öz alfabemiz, kendime, kendimize has bir alfabe olmadığı için biz eski Türkçenin başlangıcını Çoyren yazıtıyla başlarız, başlatırız. Niye? Köktürk alfabeli ilk yazıttır. Hoytu Tamiri yazıtımız var arkadaşlar. Boya, boy, kayalara boyanarak yazılmıştı. Ongin yazıtı, Külüçer yazıtı, İhe Aşeta yazıtı, Tonyukuk yazıtı, birinci Orhon yazıtı, ikinci Orhon yazıtı. Hocam bunlar ne? Költigin ve Bilge Kağan yazıtlarıdır. Nalayha, İhenur, Hangiday ve Talas yazıtları Köktürk çağına ait yazıtlardır. Köktürk alfabeli yazıtlardır.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir bilgi var. Nasıl hocam? Ee, Köktürk harfi Uygurlar döneminde de bir zaman kullanılmıştır. Yani Köktürkler yıkıldıktan sonra Uygurlar o mirası devralmış ve Köktürk alfabesini bir dönem kullanmışlardır Ötüken Uygurları zamanında. Tamam mı arkadaşlar? Peki Ötüken Uygurları zamanında yazılan Köktürk harfli eserler, yazıtlar nelerdir? Onlar da taşa yazmışlar. Taryat Terin yazıtı, Tez yazıtı, Şineusu, Uygurlardan kalan en uzun, en sağlam yazıt Şineusu. Karabalasagun yazıtı, üç dilli yazıttır. Köktürk yani Türkçe, Çince ve Sogcadır. Gürbelçin yazıtı, Somon Tez yazıtı, Somon Sevrey yazıtı. Bu da çok önemli. Somon Sevrey yazıtı Bögü Kağan'ın Maniheizmi kabul ettiğini dile getiren yazıttır. Irk Bitik de arkadaşlar e, Maniheist çevrede Tarım Turfan bölgesinde bulunan fal kitabıdır. Siz de biliyorsunuz. Irk Bitik sevgili arkadaşlar Köktürk alfabesiyle kağıda yazılan tek eserdir. Geriye kalanların hepsi taşa kazınarak ya da boyanarak yazılmış ama Irk Bitik arkadaşlar kağıda mürekkep ile yazılmış bir eserdir. Buna dikkat edelim. Bunun dışında daha geçmişine gidecek olursak bu eserlerin veya bu yazıyı, yazının Esik Kurganı'nı görüyoruz. Değil mi? Altın elbiseli adam, bazıları kadın olduğunu söylüyor bu kişinin. Arkadaşlar Köktürk yazısına benzer. Bu yazının Saka, İskit yazısı olduğunu düşünenlerimiz vardır. Bir diğer önemli kurgan da Köktürk harfli olarak Kuray Kurganı olarak geçiyor arkadaşlar. Geçelim hocam. Çin ideogramları, yani Çince ya da Çin alfabesini kullanan metinler. Arkadaşlar bunlar sadece Çin yıllıklarında geçen eserlerdir diyoruz. Mesela Hing No, Hun kelimesi. Topa ne? Tabgaç kelimesi. Tabgaç biliyorsunuz ne demek? Çin. Göktürk dil malzemeleri ve Moğolistan Uygurlarına ait malzemelerdir ve Çin kaynaklarında buluruz bu eser metinleri. Peki bunlardan en önemlileri nelerdir diye baktığımızda Hunca bir beyit var. Arkadaşlar A F kitabını açtıysanız görürsünüz. Ne diyor orada? Süke Tolukan diye geçiyor. Süke Tolukank Bokukku Tutank diye geçiyor. Ya da Tutung. Öyle de derseniz olur. Tutung ya da Tutank. Şimdi burada ne demek istiyor? Tolukan'a asker sevk edin ve Bokuk'u, Bokuk diye bir komutan var. Bokuk'u tutun. Emir kipi var orada. Hunca bir beyit. Çin yıllıklarında geçen Hunca bir beyit var sevgili arkadaşlar.
Bu Türkçe olduğunu gösteriyoruz. Türklerin olduğunu, varlığını hissettiren ilk beyitlerden bir tanesi. Bunun dışında o Çin yıllıklarında geçen kelime mesela Çengli, gök demek. Yençi, eş, zevce demek. Kinglo, Hun kılıcı demek. Mesela bu, bu kelime hala yaşıyor. Nerede? Altay Teleükçesinde Kingrak diye geçiyor arkadaşlar. Sanırım D L T'de de var. Kingrak, satır, bıçak anlamlarına geliyor. Bunlar Hun Çin yıllıklarında geçen Hunca kelimelerdir diyoruz. Devam edelim sayın hocam. Mani alfabesi. Türkler arkadaşlar Maniheizme geçtikten sonra Mani alfabesini de kullanmışlardır. Ve Mani alfabesini kullandığımız, Maniheizmin etkisiyle kullandığımız bu alfabe Uygur Kağan'ı Bögü Kağan zamanında karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlar. Maniheizmi kabul ettik. Az önce söyledik, Somon Sevrey yazıtında Uygur Kağan'ı Bögü Kağan'ın Maniheizmi kabul ettiğini dile getiriyordu. Ve bu Maniheist Uygurlardan kalma eserlerden en önemlisi de Aprinçor Tigin bizim ilk şairlerimizden biridir. Mani alfabesiyle yazılmış eserleri vardır. En önemlisi de Amrakım adlı şiirdir arkadaşlar. Amrakım ne demekti? Sevgilim anlamına gelen şiirdi. Geçelim hocam. Soğd ve Uygur alfabesiyle yazılmış Türkçe metinler diyor. Şimdi hocam Soğd, Uygur niye bir arada aldınız? Çünkü arkadaşlar Soğd alfabesi zaman içinde gelişim göstererek Uygur alfabesine dönüşmüştür. Yani senin anlayacağın Türklerin ortaya koyduğu Uygur alfabesinin kökeni nereye dayanır arkadaşlar? Soğd alfabesine dayanır. Şimdi gelin bakalım. Diyor ki Türklerin runik yazıdan sonra Arap alfabesinden de önce kullandıkları alfabeler içinde en önemlisi Uygur alfabesidir. Uygur alfabesi Sami kökenli Sogd alfabesinden, daha doğrusu bu alfabenin kürsiv yani işlek türünden ortaya çıkarılmıştır. Yani Türkler bu yazıyı kendilerine ne yapmışlar? Benzetmişler ya da onu değiştirerek kullanmaya başlamışlar. Uygur Türkleri tarafından yaygın bir şekilde kullanılmıştır ki bu alfabe, şu çok önemli bir bilgi, Kaşgarlı Mahmut Uygur yazısına D L T'de Türk yazısı adını vermiştir arkadaşlar. Mesela bu soru çıksa adam akıllı herkes yanlış yapar. Niye diyeceksiniz hocam? Divan-ı Lügat-ı Türk'te Kaşgarlı Mahmut'un Türk yazısı diye nitelendirdiği yazı alfabe aşağıdakilerden hangisidir dese arkadaşım herkesin işaretleyeceği şık Köktürk olur. Halbuki neymiş sayın hocam? Uygur yazısıymış. Uygur yazısına D L T'de efendim Kaşgarlı Mahmut ne diye nitelendiriyor? Türk yazısı diye nitelendiriyor. Buna ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Devam edelim. <coughs> Diyor ki Uygur hükümdarı Bögü Kağan'ın Mani diline girdiğini Somon Sevre kitabesinde görürüz. Soğukça ve Türkçe iki dilde yazılmıştır. dokuzuncu yüzyılda dikilen Karabalasagun yazıtı Türkçedir. Soğukçadır ve Çince olarak yazılmıştır. Uygur alfabesi Türkçenin yazımı için elverişli değildir. Fakat arkadaşlar yani yazmak ve okumak zor. Mesela Türkiye'de şu anda bilim adamları arasında Uygur alfabesini bilen kişi sayısı çok az. Tamam mı? Çözümleyen kişi sayısı çok az. Peki bu kadar elverişsiz olmasına rağmen çok uzun bir süre ne olmuş? Kullanılmış. Bunu kim söylüyor arkadaşlar? Talat Tekin hocamız söylüyor. Mesela on beşinci yüzyıla kadar kullanıldığını biliyoruz ve Ö S Y M de buradan soru sorar. Hangisi Uygur alfabesiyle yazılmıştır diye. Şimdi gelin bakalım. Buyurun hocam. Diyor ki bak, Uygur alfabesi elverişsizdir ama birçok eserde Uygur alfabesi kullanılmıştır. Nasıl? Budizm, Maniizm ve Hristiyanlıkla ilgili dini metinlerde. Mesela Maitri Smith, değil mi? Neydi Maitri Smith? Türklerin ilk körünç, körünçlük dediğimiz tiyatro türü eseriydi. Beş balıklı Şinko Seli Tutunk'un Çince'den çevirdiği Altın Yarık. Bunlar hep Uygur alfabesiyle yazılmış eserlerdir arkadaşlar. Altın Yarık'ın diğer adı da Suvarnaprabhasa'dır. Buna dikkat edin, sorularda çıktığında çoğu kişi bunu görmez ya da dikkat etmez. Türkler Uygur yazısını İslamiyet'i kabul ettikten sonra da kullanmışlardır ki az önce bundan bahsetmiştim. Gelin bakalım. Özür dilerim, şuna da döneyim. Uygur döneminde en çok Uygur alfabesi nerede görülür? Arkadaşlar Budist eserlerde görülür. Önce bunu vereyim, ardından geçeyim. Bak, Budist eserlerde görülür. Mesela Maitri Smith, Altın Yarık, Sekiz Yükmek, Edgi Öglitigin, Ayık Öglitigin, bunların hepsi Uygur alfabelidir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani Budist eserler Uygur alfabesiyle yazılmış eserlerdir. Türkler Uygur yazısını İslamiyet'i kabul ettikten sonra da kullanmıştır. Şimdi buraya gelelim. Bu çok önemli. Niye diyeceksiniz? Kutadgu Bilig'in Viyana ya da Herat nüshası Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Atabetül Hakayık'ın Semerkant nüshası Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Yine Atabetül Hakayık'ın Ayasofya nüshası üstte Uygur alfabesi, altta farklı bir renkle ne arkadaşlar? Arap alfabesi, iki alfabeli yazılmıştır. Burada yazmıyor ama dile getirmiş olalım. Mesela Uygur yazısı on beşinci yüzyılda Osmanlı Sarayı'nda bile kullanılmıştır. Nasıl hocam diyeceksiniz? Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'a Fatih Sultan Mehmet'in gönderdiği yarlık yani mektup Uygur alfabesiyle yazılmıştır ve yazan kişi de Abdurrezzak Bahşi ya da Bahşi'dir arkadaşlar. Bahşi kelimesini şuradan hatırlarsınız. Halk edebiyatında duymuşsunuzdur. Kam, Ozan, Bakşı diye. İşte Uygur yazısını Osmanlı bölgesinde okuyabilen, yazabilen kişilere niteleme Bahşi kelimesiyle oluyor diyoruz. Bunlar dışında Çağatay ve Harezm sahasında yazılmış bazı eserlerde de Uygur alfabesi kullanılmıştır. Miraçname, yazarı bilinmeyen Miraçname, Tezkiretül Evliya, Bahtiyarname, Muhabbetname, Letafetname, Siracül Kulub ve on beşinci yüzyılda Lütfi Sekkaki Uygur alfabesiyle divanlar yazmıştır arkadaşlar. Peki Uygur yazısını çözen kişi kimdir diye bakacak olursak Max Müller'dir. Buna dikkat edin. Mesela Köktürk'te söylemedim, burada dile getireyim. Arkadaşım, Köktürk alfabesini çözen kişi kimdi arkadaşım? William Thomson'dı, değil mi? Efendim, Uygur yazısını çözen kişi ise sevgili arkadaşlar Müller adlı kişidir. Buna da ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Buyurun geçelim hocam. İbrani alfabesi, Brahmi alfabesi, Tibet alfabesi, Süryani alfabesi, Ermeni ve Grek alfabeleri. Arkadaşlar bu alfabeleri de biz kullanmışız ama çok ayrıntılı değildir, uzun süreli değildir, kısa süreli kullanmışız. Mesela İbrani alfabesini Musevi olan Karaimler, Karaylar kullanmış Kıpçak lehçelerinde. Brahmi alfabesini arkadaşlar bizimkiler yani Türkler Budist olduğu dönemde kullanmışlar. Toharlar, Sakalar zamanında. Tibet alfabesi yine Budizmin etkisiyle kullanılmış. Az Uygurca yazmalarda görülür. Süryani alfabesi Semiçeriye Yedisu bölgesindeki yaşayan Türkler tarafından kullanılmış. Ermeni alfabesi Kıpçaklarla Ermeniler yakın ilişkiler kurmuşlar arkadaşlar. Mesela Ermeniler Kıpçak Türkçesini öğrenmiş. Türkler Ermeni alfabesini kullanmış. Böyle bir etkileşim olmuştur. Nerede? Günümüzdeki Ukrayna, Gürcistan bölgesinde diyebiliriz. Grek alfabesi ise arkadaşlar Anadolu'lu Karamanlılar tarafından kullanılır. Yani Hristiyan olmuşlardır Anadolu Karamanlılar. Hristiyan oldukları için de arkadaşlar efendim Grek alfabesini kabul etmişlerdir diyoruz. Peki en önemli eserleri nelerdir? Gülzarı İmanı Mesihi diye bir eserleri vardır diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim hocam.
Efendim Arap alfabesi Türkler üzeri, Türkler arasında en uzun süreli kullanılan alfabe Arap alfabesidir sevgili arkadaşlar. on birinci yüzyılda başlıyor. Hala devam eden devletler var. Mesela Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nde Arap alfabesi kullanılıyor. Onu biliyoruz. Bizde de bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekize kadar bu alfabe ne olmuştur? Latin harflerinin kabulüne kadar kullanılmıştır diyoruz. Yani on yüzyıla yakın bir dönem bu alfabe kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Peki dönüp baktığımızda, incelediğimizde ne diyoruz? Bak, Sami dilleri gibi Arapça sağdan sola doğru yazılır ki az önce ben size ne yapmıştım? Dillerin tasnifini verirken Arapça örneklerini göstermiştim. İranlılar İslamiyet'i kabul edip dillerini Arap yazısıyla yazmaya başladıktan sonra Farslar da kendi dillerinde olan bazı harfleri Arap alfabesine eklemişlerdir. Mesela Arap alfabesi kaç harflidir? yirmi sekiz. Farslılar dört tane harf ekliyor. Ne onlar? P harfi, Ç harfi, Gaf-ı Farisi ve J harfi. Değil mi? Bunlar Arapçada olmayan kelimeler. Özür dilerim, olmayan sesler. Bu sesleri ekledikten sonra otuz ikiye çıkıyor. Bir de Türkler bakıyorlar ki arkadaşlar kendi dillerinde olan bir nazal N var. Biz ona kaf-ı nuni diyoruz, değil mi? Ya da sağır kef diyoruz. Onu da biz ekliyoruz arkadaşlar ve böylelikle şu anda Osmanlı döneminde kullanılmış olan e, Arap alfabesi kaç harfli oluyor? otuz üç harfli oluyor. Buna dikkat edelim. Peki Arap harfleriyle yazılan ilk eser nedir? Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügati Türküdür. Hocam niye Kutadgu Bilig almıyoruz? Çünkü arkadaşlar Kutadgu Bilig'in ilk nüshası Uygur alfabeliydi. İşte o yüzdendir ki biz ilk olarak Arap alfabesiyle yazılan ilk eser olarak Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügati Türk'ünü alıyoruz diyoruz. Ve bunu biz Karahanlar, Gazneliler, Selçuklular, Anadolu Selçukluları, Osmanlı Devleti, Çağatay dönemi değil mi? Harizm Altınordu dönemi, bu dönemlerin hepsinde Arap alfabesini kullandık arkadaşlar. Peki ne zaman son buldu Anadolu topraklarında? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz döneminde Arap alfabesi Latin harflerinin kabulüyle ne oldu arkadaşlar? Son buldu diyoruz. Buyurun hocam, devam edelim. Kiril alfabesi Rusların alfabesidir arkadaşlar. Ruslar Türkleri Slavlaştırmaya çalışmışlardır. Mesela Bulgarları başarırlar. Ama Ruslar Türkleri Slavlaştırmaya çalışmışlar. Onların dinlerini ve dillerini asimile etmeye çalışmışlar ve o yüzden de kendi alfabelerini onlara baskı yoluyla Kullandırtmaya çalışıyorlar. Bu alfabe Kiril adı Bizanslı bir din adamı tarafından geliştiriliyor. Kiril alfabesini kullanan ilk Türk boyu da Çuvaşlar oluyor arkadaşlar. İlk o bu Ruslara yakın bölgeye giden ilk Türk boyumuz zaten Çuvaşlardı kavimler göçü zamanında. Peki Sayın Hocam devam edelim. Dağılan S S C B'nin bütün cumhuriyetlerinde kullanılan Türk dili Slav asıllı Kiril alfabesiyle yazılmıştır. Yani S S C B dağılmadan önce bütün Türk bölgelerinde, Türkiye Cumhuriyetlerde adam zorla Kiril alfabesini kullandırtıyordu. Türk Cumhuriyetleri arasında da harflere farklı ses değerleri yükleniyordu. Ve böylelikle bunların arasındaki dil birliğini de yok etmeye çalışmıştır. Bunu yapan da İlminski'dir sayın, sayın hocam. Kimler? Stalin ve İlminski'dir. Çok tehlikeli insanlardır diye düşünüyorum ben. Hiç de sevmiyorum, gerçeği söyleyeyim. Şöyle ki örnek veriyorum. Mesela Kıpçakların bir boyu var. Ne? Kara, e, ne diyelim? Karayım. Mesela diğer boyu yazalım. Tatarlar. Değil mi? Mesela Azerileri yazalım. Tamam hocam. Basit bir örnek. E sesine verecek değil mi? Buna sembol olarak bunu veriyor. E sesi diyor A ile karşılanır. Örnek olarak yazıyorum ha. Sallıyorum şu anda. Tatarlar diyor bunu kullansın sembol olarak. Tamam mı hocam? Bunlara da diyor ki arkadaşlar Azeriler de örnek veriyorum bunu kullansın diyor. Amacı ne? Harfleri, sembolleri de değiştirerek bu insanların Türk devletini birliği, beraberliği oluşmasın ve birbirlerini anlamasınlar ve bir dil birliği ve köken birliği olduğunu fark etmesinler diye bu şekilde mikro milliyetçilik yaparak bunları birbirinden ayırıp böl parçala yönet taktiğini kullanıyor. Kim? S S C B. Başarılı olmuş mu? Yalan konuşmayalım. Yani bin dokuz yüz doksan bire kadar başarılı oldu abi. Devam edelim. Böyle bu şekilde Türk Dil Birliği'ni sağlamak yerine farklılaşmaya ve aykırılıklara neden olmuştur diyoruz. Efendim bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü Türkoloji Kongresi'nde bütün Türklerin Latin alfabesine geçmesini istedi. Kim hocam? Lenin. Bildiğim kadarıyla Lenin'di. Amaç neydi? Arap alfabesinden uzaklaşıp dinden soğutmak ya da onları asimile etmek. Onları Latin alfabesine geçirdi arkadaşlar. Çuvaşlar dışında bütün Türkler Latin alfabesini kabul etti. Mesela şunu kaçırıyor herkes. Türkler yani Anadolu'da Atatürk niye Latin alfabesine geçti? Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı, bak dikkat et. Biz ne zaman geçtik Latin alfabesine? bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında geçtik. Yani iki yıl sonra. Bu şunu gösteriyor. Atatürk'ün şöyle bir projesi de var. Nedir sayın hocam diyeceksin?
Türkiye Cumhuriyetler ile Anadolu'nun dil birliğini sağlama. Değil mi? Büyük Türk mefkuresi belki bu düşünceye sahipti diye düşünüyorum. Burada gördüğümden onu çıkarabilirim diyor diye düşünüyorum. Evet, Azerbaycan, Tatar, Yakut, Hakas, Kazak, Kırgız, Başkurt, Karakalpak, Özbek, Tuvalılar, Gagavuzlar, bunlar hep Latin alfabesini geçiyorlar. Daha sonra da arkadaşlar farklı farklı yıllarda Türkiye'de Latin alfabesine geçtiği için dikkat edin, ne zaman başlıyor bu? bin dokuz yüz otuz dokuz, yani Stalin başa geçtikten sonra tehlikeyi fark ediyor arkadaşlar ve o bölgedeki Türkî Cumhuriyetlerin hepsini Latin alfabesinden nereye geçiriyor? Kiril alfabesine geçiriyor. Atatürk'ün bu projesini fark ediyor ve bu tehlikeyi fark ettiği için birlik sağlanır endişesiyle arkadaşlar hepsini Latin alfabesinden Kiril alfabesine geçiriyor diyoruz. Bundan sonra şu anda Kazakistan ve Kırgızistan Kiril alfabesini kullanmaya devam etmektedir diye ne kadar yazsa da şunu söyleyeyim size güzel kardeşim. Kazakistan şu anda neye geçti? Latin alfabesine geçmiştir. Son yılda bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Devam edelim hocam. Son başlığımız arkadaşlar Latin alfabesinin neyi? Kabulü veyahut da Latin alfabesinin kullanılması. Türkiye Türkçesinin yazımında kullanılan en son alfabe Latin alfabesidir. Değil mi? Ne zaman? bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde geçtik. Peki Latin alfabesini kullandığımız ilk eser nedir? Cevap Codex Cumanicus. Kıpçak Türklerinin eseri. Codex Cumanicus, değil mi? Hatırlayın, bir sözlüktü. İçerisinde de kırk altı kırk yedi tane bilmece vardı. Geçiyoruz arkadaşlar Türkçe, Almanca ve Türk Latince, Farsça, Türkçe sözlük niteliği taşıyor. kırk altıda bilmece var. Peki S S C B'de Latin alfabesiyle yazılan ilk dil hangisi? Yakutça diyor sevgili arkadaşlar. Türkiye'nin Latin alfabesine geçişi Osmanlı'daki çalışmalara dayanır. Yani şunu düşünenler oluyor arkadaşlar. Diyorlar ki hocam e, Latin alfabesi bir gecede geçtik. Hayır arkadaşım, bir gece olayı değil. Mesela basit bir örnek vereyim. Çok önemli bir bilim adamı olan Katip Çelebi, ki Avrupa ona Hacı Kalfa der. Hepiniz de bilirsiniz. Katip Çelebi sevgili arkadaşlar yazmış olduğu bir eserinde Arap alfabesinin Türkçenin ses sistemine tam uyumlu olmadığını dile getiriyor. Tamam mı? Ve başka bir alfabeye ya da bu alfabenin modernize edilmesi gerektiğini düşünüyor. Sebep? Çünkü Arap alfabesi ünsüzlere dayalı bir dil. Bizim dilimiz ünlülere dayalıdır. Biz heceleri sayarken neyi sayıyoruz? Ünlüleri sayıyoruz. İşte o yüzdendir ki arkadaşlar Bizim dilimiz ünlülere dayalı, Arap alfabesi ünsüzlere dayalı bir modernizasyon veya başka bir alfabeye geçişe yönelik Katip Çelebi'nin kullandığı bir cümle var. Bir başka örnek, evet, Ulu Hakan ikinci. Abdülhamit Han bunun üzerine çalışma yaptırıyor. Başka bir alfabe ya da bu alfabenin modernizasyonu yönünde çalışma yaptırıyor. Ben biliyorum. Bununla ilgili Enver Paşa'nın askeriyede yazmış olduğu bir yıllıkta ne yapıyor arkadaşlar? Ünlüleri, ünsüzleri, bütün harfleri ayrı ayrı yazmaya yönelik çalışılmış bir kitap da var. Ama tutmamış, bırakmışlar. Son vuruşu da ya da son hareketi de kim yapmış? Atatürk bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Latin alfabesine geçerek yapmıştır hocam. Şuna çok dikkat edin, şuna çok dikkat edin. Dilde sadeleşme ile e, harflerin değişmesi ayrı şeydir. Yani dilde sadeleşme daha sonra yapılan yanlışlardır. Dilde sadeleşme uğruna Arapça, Farsça kelimeleri atmışlardır. Ona karşıyız tabii ki ama harf değişimi Türkçe için geçerli olmasa Katip Çelebi, ikinci. Abdülhamit bunun üzerine çalışma yapmazdı diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz sevgili arkadaşlar.